Yürekten tebrik ediyoruz.
Yani harika bir sesi var, muhteşem.
Şimdi Arto, e, bu Ebru Gündeş Dinliyor projesinin finale kalanları değil mi? Ve kazanan da Ceren. Ceren'le bir düet yaptı. Bu arada hepsini dinledim. Hepsi muazzamdı.
Hepsi bence çok güzel.
Ay muazzamdı gerçekten.
Erkekler de çok güzeldi, çok iyiydi.
Şimdi şarkı seçme, kulağa iyi gelme konusunu tabii Ebru çok iyi bilir. Bu konuda gerçekten çok iyidir. Ebru Gündeş dinledikleri, beğendiklerini bizlerle bu şekilde paylaştı.
Şimdi bu albüm olacak mı?
Belli ki tek tek paylaşılacak bu. Çok güzel bir proje yani, evet.
Bence de yani Ebru Gündeş normalde çok gençlere yardım eden birisi değil gibi gözüküyordu.
Muazzam bir iş.
E, bu proje evet yani çok iyi bir şey yaptı.
Değişik oldu değil mi? Değişik oldu.
Ben bu kadar değerli sanatçıların mutlaka gençlere yardımcı olmalarını istiyorum.
Yüzde yüz.
Mutlaka bir, yani birilerinin yolunu açmak.
Ama öyle yalandan tweetle destek atıp arkadan...
Evet ama şu Sezen gibi bir tanesi daha olamadı ya. Yani of yani herkese herkese ve hepsi neredeyse star oldu.
Sezen Aksu'nun kimlere kimlere elleri değdi değil mi? Kimlere kimlere.
Ve bu çok güzel bir şey değil mi ya? Muhteşem bir şey yani.
Ya bu muhteşem bir şey. Ee, bence bu ne zaman devreye giriyor biliyor musun artık?
Ego gömleğini çıkarman lazım.
Artık sen tehlikeli gör.
Sakın unutma.
Yani çok büyük bir şey var ya. Ben e, daha ilk kez gelmiştim televizyon işlerine. Daha çok tabii küçüktüm falan. sekiz yıl önceden bahsediyorum. Neyi gözlemledim biliyor musun? Benle ilgili değil. Herkeste bir tedirginlik var.
Evet, birisi birinin yerine...
Ya benim yerime gelirse?
Ben bütün televizyon programlarına beni çağırırlardı.
Evet.
Ama ne olur siz tek... Hayır, bir kişi daha alın derdim. Mesela bir kişi alırlardı.
Evet.
Yok, bir kişi daha alın der. Siz deli misiniz ya? Bütün sanatçılar tek başına katılmak. Ya ben kendimi göstermek istedikten sonra ben kendimi zaten gösteririm.
Böyle bir şey var ya. Bir de ona Allah zaten o kaderi yazmıştır. Ya. Senin önüne hiç senin yiyecek ekmeğin varsa, ya. Görecek günün varsa geçemez ki kimse.
Kendin zaten bir parıltıysan, parlıyorsan zaten kimin olduğu yanında önemli değil. Bilakis takım olmak çok daha keyifli bir şey.
Evet, hep söylersin, hep, hep söylersin.
Tabii ki takım olmayı becerebilen için.
Evet.
Yani.
Peki bu proje çok güzel. Vallahi kulaklarımızın pası e, silindi.
Evet, Ebru Gündeş'i tebrik ediyorum.
Ebru Gündeş Dinliyor projesini çok beğendik.
Harika.
Peki Ezgi Mola'yla devam edelim. Ezgi Mola taciz davasını dün görüldü.
Ezgi çok problemli bu aralar. Çok çok mutsuz.
E işte evet, biri Musa biliyorsun o e, sapık dediği için işte bir, bir daha doğrusu bir şerefsiz tırnak içinde söyleyelim öyle bir kelime kullandığı için.
Evet.
Bir de şimdi kendi sapığıyla alakalı bir taciz davası vardı. Ya bu arada sapık davaları çoğaldı. Ee, bakın Serenay'ın da saplantılı hayranı vardı ve gazetede çıkan habere göre tedaviye gönderiyorlar hayranı.
Yani daha çok korkmaları gerekirken daha da azmaya başladılar. Çünkü niye daha çok korkmaları? Daha çok ifşa olunuyor artık.
Oo.
Sosyal medyada milyonlarca kere yüzünü gösteriyor. Bu aile için utanç verici, kendin için utanç verici.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Çok zor bir şey ama
Şimdi ama yok yine de durmuyorlar. Ee, bak e,
ya bunlar serbest kalıyor, onun için durmuyorlar.
bak onu söyleyeceğim. Şimdi söylüyorum.
Yani
Mahkeme Sarıkaya'ya küfür, küfürler edip aracını yumruklayan Tayfur D'nin adli dengesinin yerinde olup olmadığına ilişkin rapor istedi. Adli tıp cezai sorumluluğu yoktur raporu verdi.
Ne olacak? Herkes dövecek mi bu adam?
Ve böylelikle güvenlikli sağlık kurumunda tedavi görecek uzun bir süre.
O zaman içeri tıkacaklar. Orada iki sene. Bak ben buna da okeyim.
Ceza, e, ceza ehliyeti yok.
Çünkü belki ruhsal olarak gerçekten iyi olmayabilir.
Gerçekten problem olabilir. Evet, evet.
O zaman gerçekten de ruhsatı yoktur yani ehliyet.
Yok, adli tıp raporu zaten. Evet.
Yani.
E, Hürriyet'in haberi de e, o şekilde.
Ama e, böyle arada haftada bir gidip rehabilite olmak değil benim dediğim.
Yok yok, bu, bu tam anlamıyla tedavi olana kadar dışarı çıkmaması gerek.
Ha, tabii ki.
Çünkü hatırlasana, aracını yumruklamıştı ve kapının önünde kal kalıyordu.
İşte onun için söylüyorum yani.
Korkunç şeyler ya. Ee, Ezgi Mola'nın da dün davası görüldü. Onun da e, yine davası saplantılı hayranlarıyla alakalı. Bir saplantılı hayran daha vardı.
Ve bir de Ezgi'nin köpeği de öldü galiba yeni, biliyor musun?
Evet, evet, evet. Kötü günler geçiriyor tabii.
Yani canım benim çok da sevdi. Evet yani her şey aslında çok iyi gidiyor ama kötü günler geçiriyor.
E, evet, aslında kariyeri çok iyi. Bir, bir, e, Osman Weber'in de mezarına değil mi bir hayranı dadandı.
Evet.
E, o da çok enteresan.
Kimin?
Osman Weber'in, o da e, şimdi gösterelim, e, Kurtlar Vadisi'nde çok bildiğimiz bir oyun.
Ha.
Tuncay neydi rolü ya? Siz bilirsiniz Vadiler. Yok mu?
Ben hiç seyretmediğim bir dizi olduğu için bilmiyorum.
Tuncay Kantarcı mı? Ya, çok iyi bir rolü vardı. Zaten yüzünü de hemen tanırız değil mi?
Hayır, aktör olarak biliyorum ama şeyi bilmiyorum.
Baksana. Evet.
Kurtlar Vadisi'ndeki rolünü bilmiyorum.
Ha, bizim Polat Yağcı'ya benzemiş.
<laughs>
<laughs> Ay Polat ya.
Aynen öyle.
Ee, biliyorsun geçtiğimiz günlerde ondan da kötü haber gelmişti. Mezarına da dalmışlar. Ya sen bu hay bu hayranlık olayını nasıl buldun? Mezara yani tamam evet dadanmak yani. Bir...
Yani bu hastalıklı ruh oluyor. Sen mesela Serenay'a için bir şey söylüyoruz ya da işte Hande Erçel için bir şey diyoruz.
Hı, hı, hı.
Ya Hande'nin umrunda değil ya da o kadar umrunda değilim. Fanı veya sapkın fanı diyebilirim bazıları için.
Evet ya, onlar daha çok.
Daha çok ve de o kadar ileri gidiyorlar ki inanamazsın ne kadar iyi. Diyorum ki sen diyorum başkasının ruhunu taşıyan, başkasının kimliğini taşıyan bir adamsın veya bir kadınsın. Sen onun yerine yaşıyorsun. Hayırdır diyorum ya, ne yapıyorsun?
O senin kadar takmıyor. Hatta seni de takmıyor değil mi?
Evet, böyle bir şey olabilir mi yani?
Çok enteresan ya. Evet, bu hayranların durumu sıkıntılı.
Ama bunlar tabii bu aşırı olan her şey bence biraz hastalıklı ruh.
Evet şimdi Arto ile bir tartıştık.
Tehlikeli.
Kylie Jenner'a geçiyoruz. <laughs> Kylie Jenner ve Travis Scott'ın e, bu bir geceye, aynı geceye farklı özel iki uçakla katılması.
<laughs> Hayatım para varsa yani bu hava yapılır. Niye ben?
Bu hava mı ama?
Bence ikisi ayrı, tabii ikisi ayrı uçakla, jetle gidiyor.
Ama havayı kirletiyorlar ayrı bir... Evet.
Muhtemelen ikisine bu Kylie'ninki gördüğün gibi paspas serilmiş.
Allah'ım havalara bak, Kylie'nin paspasına bak be.
Bizim bazı Demet, Demet, Demet Akalın gibi tarifeli uçakla gitmiyor gördüğün gibi.
Gitmiyorlar ha. Demet'le e, Seren de birazdan vereceğiz uçakta.
<laughs> Yani Kylie, e, bu ikisi bence bundan sonra gittikleri destinasyondan sonra başka işleri olduğu için iki uçak kullanıyorlar.
Ayrılacaklar mı? Biri Kadıköy'e, biri Yeşilköy'e mi gidecek? Ne bu ya?
Ama yani biri ne bileyim biri Los Angeles'a, birisi New York'a gidiyor olabilir.
Ne kadar ayrılabilirler?
İkisinin arasında beş buçuk saat uçakla fark var.
Ee, ben üniversitedeyken Arto bir e, ekonomik kriz bölümünü işliyorduk.
Dolayısıyla
O, o dönem Yunanistan'la ilgili bir sorun vardı yine. Ee,
o zaman haberleri Reha Muhtar mı sunuyordu? Çünkü o zaman <laughs> hayır, çünkü hiçbir zaman Reha Muhtar sunduğunda e, hiç düzelmedi Yunanistan'la aramız.
ben o kadar yaşlı değilim. <laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs> Yok, bizim değildi. Şimdi e, Amerikan Senatosu'na gidiyorlar e, ekonomik kriz yaşayan bazı e, diplomatlar.
Evet.
Gidip para ile ilgili bir kredi görüşmesi yapacaklar.
Aynen.
Üç tane diplomat gidiyor, tamam mı? Bir ülke, bir ülke, bir ülke. Bir ülke özel uçakla geliyor. Jetle.
Ee, çok güzel.
Adam diyor ki şimdi benden istediğiniz parayla yani bu yakıt olmaz diyor.
Çok güzel. Aynen.
Tarifeli gelenlere kredi veriyor.
Bravo.
Diğerine vermiyor.
Çok güzel değil mi?
Şimdi güzel de şimdi aynı yere iki tane jetle gitmek ne, nasıl bir şımarıklık?
Çok doğru değil mi? Ama biliyorsun karbon ve hidrojenden tabii daha sonra maalesef bu yanıyor yakıtla birlikte.
Tabii. <laughs>
Dolayısıyla büyük bir yani büyük bir karbon şey karbondioksit, evet.
Yapılmaması gerekiyor. Evet.
Ee, onun notunu almıştım. Karbondioksit oluşturuyor. Dolayısıyla e, tepkiler daha çok onun için.
Bu hepimize zarar.
Yani ha, çevre aynen öyle.
Çevre, çevreciler tepki gösterdi. Ama çok havalı değil mi şu Kayla?
Şu çevrecileri de ayrıyeten merak ediyorum. Ne giyiyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar.
Bir gün taksi bekliyorum. Bir tane çevreci yanıma oturdu.
Yani rahmetli Orhan Kural'ın da kulakları çınlasın.
Evet. Yanıma oturdu. Böyle bayağı yeşil aşkı, tabii çevrecilik falan. Ayaküstü taksiye binmemle alakalı neler söyledi neler. <laughs> Yürüsene dedi.
Yürü.
Niye dedi taksiye biniyorsun, egzosunu bir şey anlattı anlattı. Sonra bana e, bu green, ya şimdi e, bu başka bir aşk, onları anlıyorum ama hiç kimseye hiç saygı duymuyorlar ama mesela yürüyemezsin, hani o sıra bir şey oldu, hastasın, yok.
Ama mantık, mantık. Tabii.
Egzoz. <laughs>
Mesela sen Bahçeşehir'de oturup düşünebiliyor musun Nişantaşı'na yürümen? Böyle bir şey olabilir mi yani?
Başka yöntemler kullanacakmışız.
Yani.
Mesela bisiklet, mesela işte elektrikler.
Ama herkesin fizyonomisi, sağlığı buna elverişli değil ki.
Çok ilginç. Ee, ama çok tepki almalarının sebebi bıraktıkları karbondioksitin e, fazla olması, bu ciddi bir sorun.
Yoksa aynen. Onunla alakalı.
Acun Ilıcalı yılbaşına kızıyla girmeye hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi ağacını da süslemiş.
Ben ben hemen tabii ki baktım.
Çok da güzel. Neye baktın?
Klasik yine ne giydirmişler, ne giydirmişler, ne giydirmişler.
Niye?
Niye? Efendim bu bizim geleneğimizde yok. Bu gavur işi ya da işte Hristiyan işi.
Ama
Yok bilmem ne, bu ne?
ya ben kızım için alıyorum ya.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Kızını sevindiriyor. Güzel olan şey güzel olsun. Biz başkalarının örneğini alıyorsak da güzel şeyleri örnek alalım. Bir tanesi bu insanları mutlu etmek mesela.
Ağacı süslemişiz, ne var bunda?
Yani <laughs> yani
Şimdi evet, işte çam ağacının Hristiyanlara ait, bize ait olmadığını işte söyleyen birçok kişi var. Noel diyorlar, Christmas. Biz yılın başını kutluyoruz. Hani yeni yıla girmeyi kutluyoruz.
evet biz aynen bir aynen biz Noel değil.
Noel'imiz falan yok bizim tabii.
Bu yılbaşı kutlandığı için yapılan bir şey. Çam da onun sembolü olduğu için.
Hatta hatta ben daha beterini söyleyeyim. Ben yıl bittiği için seviniyorum. Ben onu kutluyorum <laughs> hayatım. Yılın başında da değil, sonunu kutluyorum.
Yani bu hemen ya bir çocuğu, çocuk seviniyor.
Ne var bunda?
Yoksa Acun kendi sevinecek hali yok ki. Zaten anneden yana hani Çok anne uzakta. O da kızına bir şekilde e, hoş bir sürpriz yapmış.
Aa, bak mesela bir e, internet sitesinde diyor ki her ne kadar Türkiye'nin çam ağacı süslemeyi Batı devletlerinin öğrendiği söylenilse de Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ demiş ki eski bir Türk adetidir çam ağacı diyor.
Tebrik ediyorum Acun'u. Bence bizden bile çıkmış olabilir İç, İç Anadolu'dan. Olabilir. Çünkü biliyorsun İç Anadolu ve Anadolu bütün medeniyetlere ev sahipliği yapmış.
Süslemek. Evet.
Yani bu bizden bile çıkmış olabilir yani.
Yani güzel görmek lazım.
Evet ya.
Ağaç süslüyoruz, bir şey yok.
Yani.